Arkadaşlar merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Emir'le beraber finnle 3 maç atacağız arkadaşlar. Geçenki videoda Nix'le atmıştım. Şimdi de arkadaşlar finnle maçımızı atıyoruz. Hoş geldin Emir.
Hoş geldin.
Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Evet arkadaşlar, şimdi Emir Nix'ini aldı. Köpek maması, kutsal sandalet, ben de defibrilatör, vampir dişi ve iğne ile maçlarımızı atacağız. Ve arkadaşlar toplu sandık açılımı istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumları da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet Emir, hazır çek.
Çek. Çek. Çektim.
Evet şimdi şöyle bir yerde başladık. Yanımızda ekip, bir kişiyi ısırdım.
Anladım. Bay bay.
Emir bir kişi baygın, gel.
Kaçalım. İyice.
Aha, iki kişi baydım.
İki kişi baydım. Oha. Doymadı.
Hadi bir kişiyi yine baydım. Adam ölmeye doyamıyor. Yine bayacağım, bekle.
Ben baydım bu sefer. Ya bayamadım.
Hayır. Yine baydım. Adam ölmeye yetinmiyor.
Öyle kaç leş olursun sen? 100 leşini alır.
Lan. Emir kitin varsa bas. Unutma.
Yok. Öldüm.
Ölmedim oğlum.
Ben öldüm. Köpek maması yok. Ben şurada köpek maması yok.
Emir gel.
Tamam ya, köpek maması yiyorum. Beni rahatsız et.
Emir gel bakalım, şimdi beraber şuradaki adamın kitini alacağız. Emir sen koşarak git alsana. Hadi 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 hadi. Bombayı da al. Koş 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 koş. Koş koş koş. Tamam. Evet. Böyle bana bir şey olmaz. Lan suda yanıyorum. Bu ne biçim iç? <laughs> Lan bu ne biçim iç ne ya?
İş ne içi? İç yiyeceğiz sanki.
Oy.
Eve gidecektim, gidemedim ya.
Emir onu bana sal. Emir onu bana sal.
Allah.
Emir sen aldın ya.
Önümü göremedim.
Böyle. Dur Emir, kitim yok. Kitim yok. Öl lan.
Benim iki.
Öl lan. Sen yaşamayı hak etmiyorsun oğlum. Koş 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 koş. Emir koş. Emir koş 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 koş. Yes.
Ben kaçtım. Hemen. Okuma. Tam okuma dedim öldüm.
Öldüm koçum. Evet şimdi bir kişi kaldım. Emir onu sana salacağım. Kaç leşim var?
0. Her zamanki gibi.
Evet şimdi şöyle. Bu adamı sana salacağım. Emir gel altta. Bir tane ısırık atayım mı?
Kaç maç oynayacağız?
3 maç oynayacağız.
4 olsun.
Hadi tamam 4 olsun. Hadi Emir kit basmayı unutma.
Allah. Gel beni kurtar. Beni esir alacak.
Hadi kit bas. Bir tane pompalı da ölür.
Hadi. Öldüm.
Helal.
Bir silahta öldürdüm.
Zaten Emir canını bir yapmıştım ben.
Yapan benim.
Tamam. Şimdi şöyle
Diye elmasımı alayım.
başlayalım. Hadi gel.
Ben elmasımı alayım.
Evet şöyle. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şuradayız. Müzenin yanındayız. Emir yar oldum.
Evet.
Şöyle. Şurada loot babası var. Evet.
Siyah balık.
Şöyle.
Ayağına var mı?
Şöyle şuradaki adamları bir öldürelim. Emir gel. Emir acil gelmen lazım senin. Şurayı bir halletmemiz lazım.
Bir kartal gelmiş ya. Adamın yerini görüyor.
İki baygın var. Biri içeride. Birisi öldü. Emir yanıma gelsene. Sen nereye gidiyorsun?
Şurada biraz pusalım. Neyse boş ver.
Düşmanı öldürelim.
Pusmak bizim işimiz değil.
Ben nereye gidiyorum?
Şimdi şöyle.
Sen neredesin ya?
Arkadaşlar ekip bulunca görüşürüz. Evet arkadaşlar şurada
Abi. Ekip buldum.
bir tane ekip var. Can bas bana, can bas, can bas, can bas. Lan siz kime karışıyorsunuz?
Kitim yok.
Lan yeter lan. Oğlum, 2'ye 1 mi geliyorsunuz lan?
2'ye 1 geliyorlar. Ben bir doldurayım.
Şimdi şöyle. Bir tane Nix vardı. Neyse.
Allah kaçın. Tuzak kuracağım adamlara.
Kur tuzağını kur. Zing. Bir tanesi öldü Emir. Emir gel, bu leşi sana bırakıyorum. Gel.
8 vs 4.
Lan Emir boş ver gel. Emir hadi.
Hadi.
Öldürürsün.
Bir adamı da sen öldürdün. Yok artık. Her şeyi de sen öldürüyorsun. Senden başka hiç kimse öldürmüyor.
Sen de öl. Lan ekipler. Emir kit aldım. Bas bas kit bas. Emir kit basar mısın?
Bastım. Öldüm. Gittim ya.
Full oyna fokusum. Lan Fuzi beni sinir etti. Lan öl. Yes ya. Ya sonunda ya.
0-5.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kitim yok. Bir yandan sıkıyor, bir yandan şey yapıyor. Bu arada büyük usta 1'e getirdik fini.
Ben sinirlendim.
Altın kasamızı açalım.
Evet şöyle.
Yam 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 yam.
Evet. İlk altın kasa açılışım bu yeni kasalardan. Açtım. 22 tane jade.
Sen ne açıyorsun?
Neyse boş verelim. Şimdi son maçımıza geçelim arkadaşlar.
Kaç?
Evet arkadaşlar maçımıza geldik.
Şansa bak.
La 11 seviye.
Kasım.
Rankımız yükselince seviyeler de yükseldi tabi. Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç.
Dondum.
Lan öl ya.
Ben kaçıyorum.
Kaç Emir kaç. Ben de kaçacağım.
Ben şurada köpek balığımızı yiyeyim.
Şimdi benim bir tane mızrağa ihtiyacım var. Burada mızrak var.
Benim yanıma gelsene.
Emir altın yay var.
Tamam ben yapacağım.
Adam aldı. Yanımıza gel.
Geliyorum.
Evet şimdi.
Whee!
Burada baya bir felaket yaşanmış. Belli oluyor.
Ölüyorum abi.
Kit basarsan ölmezsin.
Kitim yok.
Emir beni kurtar. Acil beni kurtar. Şu anda canım bir.
Ekip bitti.
Hiçbir şeyim yok. Tamam. Hem bunları bu canla, bu kitle bitiririm bunların işini. Bir ısırsam zaten.
Ben de pusacağım.
Emir pusma da gel bizi yanımıza. Johnny Hüseyin öldü.
Bana salarsanız şunu. Zaten kullanamıyorsunuz.
Ben hayatta
Şöyle baya güzel oldu. Son iki kişi.
Ben öldüreceğim.
Öldür öldürebilirsen.
Allah.
<laughs> Emir sen hani öldürüyordun? Ne oldu?
Ben ne bileyim, bir anda ölmek çıkıyor.
Junior Hüseyin. İş başında.
Siz beni kurtarmayın. Son 5 kişi. Koşun. Koşun.
Kazandık. Evet arkadaşlar, bu son videomuz, son maçımızı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.